Herkese merhabalar. En çok sevdiğimiz modellerden dokuma taban versiyonuyla karşınızdayız. Ürünümüzün görseldeki ölçüsü 1.60'a 2.30'dur. Tabanı kaymaz tabandır. Makinede 30 derecede sıkma yapmadan ve yumuşatıcı kullanmadan yıkanabilir özelliktedir. Üst yüzeyi şönil kumaştır. Bu şekilde daha detaylıca gösterelim. Dokuma tabanda en çok tercih edilen modellerimizden birisi. Tüm odalara kolaylıkla uyum sağlar. Şöyle iyice gezdirelim sizi halımızla. Şimdiden keyifli alışverişler diliyorum.